Ya benim toz sucuklu olacaktı yalnız.
Sucuk kokar, kaşarlıyı.
Mazlum, oğlum şu masa örtüsünü bir değiştir bak. Toz içinde bu ya.
Mazlum. Benim çay açık olacaktı.
E geliyor herhalde, sabret azıcık.
Mazlum benim çayı iptal et, soda ver.
Tamam.
He Mazlum, peçete de getir buraya, peçete.
Mazlum Mazlum.
Limon limon.
İçine de limon koy.
Teşekkürler.
Soğuk olsun yalnız ha.
Tamam.
Mazlum duydun mu?
Ha, Mazlum benim çay da açık olsun.
Ha Mazlum Mazlum Mazlum.
Ee, yetti be. Başım döndü başım. Hangi birinize yetişeceğim ben? Kafa bu kafa. Bu da kafa. Vallahi grev yapacağım ha.
Oo. Ee, yap da kafanı kırayım senin.
E ama haklı. Nevri döndü adamcağızın ya. Mazlumcum sen kusurumuza bakma bizim, olur mu?
Selinciğim, ben senin kusuruna bakar mıyım hiç? Herkes ayrı, sen ayrı.
Şımartma şunu ya, şımartma şunu. Öf.
Ama ben kıyamam Mazlum'a ya. Bir tane mazlumumuz var.
Pardon, siz ne istemiştiniz?
Açık çay.
Ha, tamam.
Açık çay. Ee, pardon, isminiz?
Ezgi.
Ezgi. Ezgi, açık çay.
Mazlum oğlum şu örtüyü bir değiştir.
Tamam geliyor geliyor.